Merhaba arkadaşlar, sevgili çocuklar, severler. Şimdi bugün oyun sonunun konumlarından bir tanesini en çok karşılaşılan bunlar. Piyon oyun sonu, piyonun vezir olmasıyla alakalı bir durum anlatacağım. Bir piyon oyunda kazanılabilecek arkadaşlar en küçük maddi üstünlüktür. Yani bir piyon öne geçtiğinizde sadece bir puan öne geçmiş olursunuz. Ama bu oyun sonundaki bir piyon fazlalık oyunu kazanmanız için size yeterlidir. Ve tahtada yalnız şahlar ile bir piyon kaldığı zaman çok defa oyunu kazanmaya yeterli olur. Genel olarak şu kuralı uygulayabiliriz arkadaşlar. Kazanmak için şah, kazanmak için şah. Burada siyahın kazanma şansı yok zaten. Beyaz ancak piyonun sona ulaşıp da vezire dönüştürürse ya da kale yaparsa kazanabilir. Siyah şah da piyonu alırsa oyun berabere olur. Bir de bu piyon oyun sonlarında pat söz konusu. Pat olursa oyun beraber olur arkadaşlar. Kazanmak için şah bir kare, arada bir kare olmak üzere, bakın burada arada bir kare olmak üzere arkadaşlar, kendi piyonunun önünde olmalıdır. Eğer bu pozisyonu yakalarsa arkadaşlar beraberlik söz konusu olabilir. Eğer rakip şah da piyonun tam karşısında yer almış ise oyunu kazanmak mümkün olmaz. Bunu bir basit örnekle anlatalım arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir pozisyon var. Bakın rakip şah tam piyonun karşısında yer almış. Bu oyunu kazanmak mümkün değil ama siyah yanlış oynarsa beyaz kazanabilir. Önemli olan biz burada doğru oynama şekillerinden bahsediyoruz. Bu durumda oyun beraberdir arkadaşlar. Siyah için yapılacak şey şahı daima piyonun önünde tutmaya çalışmaktır. Eğer örneğimizde olduğu gibi beyaz şahın durumundan dolayı bu yapılamaz ise o zaman siyah şahı beyaz şahın tam önünde bulundurmak gerekir. Oyun şöyle devam ediyor arkadaşlar. Piyon oynadık. Bakın burada piyon oynandığında arkadaşlar bu şahın geleceği bir sonraki hamle geleceği yer burası olacak. O yüzden bir şahı öyle bir yere gitmeliyiz ki arkadaşlar karşısına geçmeliyiz. Evet, burada oynuyoruz. Şahı bir geri çekiliyoruz arkadaşlar. Geri çekilme yapıyoruz. Şah D3'e gelince de karşısına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın o pozisyon dediğimiz pozisyonu yakalıyoruz. Şahı öne geçmeye bırakmıyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir hamle arkadaşlar. İleride görülecek bir diğer herhangi bir hamle oyunun kaybedilmesine sebep olur. Siyah şah piyona yakın tutulmadığından mümkün olduğu kadar ileride ve aynı zamanda beyaz şahın önünde bulundurulmalıdır arkadaşlar. Bakın böyle her satırda aynı şey devam edecek. E4'ten şah çekiyor. Şah karşısına geliyor.
Ve piyonu alabilecek durumda eğer şah uzaklaşırsa, şah da piyondan uzaklaşmamak için mecburi olarak piyondan uzaklaşmak için E3'e gelmeli arkadaşlar. Aksi takdirde piyonu kaybeder ve oyun berabere olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki şah karşı karşıya oldu. Şu anda piyon burada. Şimdi arkadaşlar burası çok kritik bir yer burası. Dikkat edin. Biz şahı geri çekileceğiz. 3 tane yerimiz var geri çekilmek için. Ama nereye çekileceğiz? Bunu iyi bilmemiz lazım. Biz öyle bir şey yapmalıyız ki şah D4'e ya da D4'e geldiğinde biz de onun karşısına geçebilmeliyiz. Bir taraftan da karşılayabilmeliyiz. O yüzden şah geri çekilirken piyonun önünde kalmalı arkadaşlar. Geri çekilirken piyonun önünde kalmalı veya E6'ya çekilir arkadaşlar. Şah F4'e gelirse F6'ya, şah D4'e gelirse D6'ya gidecek arkadaşlar. Durum aynen bu. Şah F4, şah F6. Gördüğünüz gibi durum yine aynı arkadaşlar. Beyaz şah ilerledikçe siyah şah piyona yaklaşamayacağından beyaz şahın önünde yer alıyor arkadaşlar. Tekrar karşısına geliyor. Piyon ilerliyor. Yine geri çekilme. Geri çekiliyor. Şah F5 yapınca şah F7, F7 yine o pozisyon yapıyor. Satırda aynı şey geçerli arkadaşlar. Şah çekiyor. Şah karşısına geçiyor. Şah E6 ile E5'e geldiğinde yine aynı şey oldu arkadaşlar. Buna bakın. Dikkat ederseniz yine 3 tane yer var gidebilecek. Ondan sonra şahın da çıkabileceği 2 tane yer var. Onu karşılamak için mutlaka bu taraftan da orada olmak durumundayız arkadaşlar. Şah E8 yaptı. Şah D6 yaptığını düşünelim arkadaşlar. Yine şah D8 ile ne yaptı? Karşısına geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep şah önde olduğu için piyonun çıkacağı kareden de vazgeçmiyor. O yüzden karşılamış oluyoruz. Şah E7 ile şah çekti. Şah tabi burada hata yapıp da mesela C8'e giderse vezir çıkar. Tabii ki önünde durmamız lazım. Yani biz hep doğru hamlelere göre düşünüyoruz arkadaşlar. Şah E8. Şimdi burada artık oyun bu durumda arkadaşlar en kritik durum bu. Şimdi sıra beyazda. Sıra kimdeyse onun için kötü zaten bu durum. Bu durumu unutmayacağız arkadaşlar. Bunu kafamıza yazacağız. Şu pozisyon A. Sıra siyahtaysa siyah için kötü, sıra beyazdaysa beyaz için kötü. Şu anki oyunumuzda beyaz için, beyazda sıra beyaz için kötü. Çünkü beyaz piyonu bırakmamak için mecburen E6'ya gelecek. E6'ya gelirse pat oldu arkadaşlar. Sıra siyaha geçti ve siyah şahın gidebilecek hiçbir hamlesi kalmadığı için, yapacak hamle kalmadığı için pat oldu. Eğer şah piyondan uzaklaşırsa daha piyonu kaybeder.
Şah şah kalır, oyun berabere olmaz. O da olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu durum çok önemli. Pat oldu arkadaşlar. Zaten siyahta olsaydı sıra siyah için kötüydü arkadaşlar. Bakın buraya gelmek zorundaydı. Ve buradan şah oynadıktan sonra da vezir çıkacak arkadaşlar. Evet, bu durum, şu kritik durum çok önemli. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Burada kimdeyse hamle sırası onun için kötü bir durum söz konusu arkadaşlar. Siyahtaysa kaybeder, beyazdaysa pat olur arkadaşlar. Piyon da feda ederse yine beraber olur. Savunma burada çok önemli arkadaşlar. Şahın piyonun önünden ayrılmaması, o pozisyon durumunun bilinmesi satrançta şu durumda şah için çok önemli bir pozisyon. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Bu durumda beyaz kazanır arkadaşlar. Çünkü şah piyonun önünde ve aralarında da ne var? Bir kare mesafe uzaklık var. Bu bir sıra mevcut olması ve şahın önünde olması kazanması için yeter. Takip edilecek metot da şu arkadaşlar. Şahı piyonu tehlikeye sokmaksızın mümkün olduğu kadar ilerletilmeli ve kaybetmek tehlikesi olmadıkça piyonu asla ileri sürmemelidir arkadaşlar. Evet, Şah E4, Şah E6. Evet, şah piyonunun önünde ve arada da bir kare var. Siyah beyaz şahın ilerlemesine müsaade etmiyor. Bundan dolayı beyazlar piyonu sürerek siyah şahı geri itmeye mecbur eder. Ondan sonra da şahı ileri sürer arkadaşlar. Bakın burada şimdi piyonu sürüyoruz. Bizim boş bir hamlemiz var. Boş hamlemiz var. Boş hamle bizim için oyunu kazanmak için gerekli. Şah F6 oynayacak. Şah D5 arkadaşlar. Şah E7 oynayacak. Şah E5. Evet, yine şah piyonun önünde, aralarında bir kare boşluk var. Bahsettiğimiz durum bu arkadaşlar. Bu şekilde de oyunu ne yapmaya çalışacağız? Kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Şah D7, Şah E6, Şah E8. Artık beyaz piyon çok geride olduğundan şahın himayesine getirilmelidir arkadaşlar. Çok da uzakta kaybedilmesine ne dedik? Şah E4, Şah D7. Burada piyon F7 sürersek tabii piyon şah buradan arkadaşlar F7 çok da iyi değil. Buralara gelebilir. Şah E5, Şah E8, Şah E6, Şah F8, Şah D7. Evet, şah piyonun çıkacağı son kareyi kontrol etti ve artık oyunu kazanması çok kolay arkadaşlar. Buradan sonrası ne olabilir? Siyah oynadı. Şah çekiyoruz. Geliyor. Vezir çıkıp oyunu kazanıyor. Şimdi buradaki temel kuralı anladık. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Eğer şah piyonun önündeyse ve aralarında bir sıra, bir kare boşluk varsa oyunu kazanabiliyoruz. Aksi takdirde böylesi durumda kazanamıyoruz. Kilit pozisyonu da göstereyim arkadaşlar. Durumda sıra kimdeyse onun için kötü. Sıra siyahtaysa siyah kaybeder. Sıra beyazdaysa oyun berabere biter. Bunları da çok çok çalışarak arkadaşlar ilerletmemiz lazım. Piyon oyunsunu, piyonun nasıl terfi ettiğinin kanıtı. Bir kare kuralı var. Daha sonraki bir derste de onu anlatacağım arkadaşlar. Piyonun yakalayıp yakalayamayacağımızı, yakalanıp yakalamayacağını hesap etmenin kolay bir yolu satrançta. Kare kuralı. Ondan da başka bir derste bahsedeceğiz. Evet, piyonun vezir olması ve o pozisyon bundan ibaret arkadaşlar. O yüzden satrançta bunları bilmek lazım. Neden bilmek lazım? Hakemlik yaptığım bir maçta böylesi bir durum ortaya çıkıyordu. Ve durum berabere oluyordu. Siyah olan oyuncu bu durumda beyazda kalıyordu sıra. Kaybedeceğini düşündü arkadaşlar. Pozisyonu bilmediği için terk etti oyunu. Halbuki oyunun berabere olacağı aşikardı. O yüzden bilmekte fayda var. Teşekkür ediyorum.